Herkese yeniden merhaba sevgili dostlar. Aslında bugün pek de güzel geçmedi bizler için. Yıllardır Halil Burunsuz, yani kısacası Halil Agamızın YouTube kanalında İskender Agamızı izliyorduk. Yıllarca takip ediyorduk. Bize onu tanıttı, bize onun hayatını tanıttı. kırk yıl mağarada yaşadı kendisi ve son yıllarını devletimizin yaptığı bir barakada sonlandı. Sevgili dostlar, maalesef ve maalesef ki İskender Agamızı kaybettik. Sabah saatlerinde Halil Agamız gittiğinde İskender Gündüz ve Halil Agamız maalesef cansız bedeniyle karşılaştı. Korktuğum başıma geldi. İskender Agamızı kaybettik dedi. Ve onu toprağa vermiş bulunmaktayız sevgili dostlar. Hayat böyle. Ömür ömür dedi ve ömrünü bir daha da maalesef yalnız başına bitirdi. Söz sende.
Evet arkadaşlar, İskender Aga maalesef Halil abi tarafından ölü olarak bulundu. Ee, şimdi tabii hastalığını herkes merak ediyor. Fakat e, şöyle bir şey var. Ee, zaten son videosunda çok hasta görünüyordu kendisi. İzleyenler de bilir.
Hiç iyi gözükmüyordu tabii. Gördük.
Ya bence öleceği ne bileyim o videodan belliydi.
Çok kötü gördüm ben onun durumunu o videodan ama herhalde dedim soğuklardandır. Ama maalesef ki hayatını kaybetti. Her şeyi de söylemezdi bize. Bir yere ağrısa bile söylemezdi, değil mi?
Evet. Ee, kalp krizinden şüpheleniyoruz. Ee, doktorlar da öyle demiş herhalde. Kalp krizi.
Soğuklardan sevgili dostlar dikkat edin. Özellikle yaşı ilerlemiş büyükleriniz varsa soğuklar yüzünden kalp damarcıkları donuyormuş, bir doktor arkadaşlarımız demişti. Ve maalesef bu kalp krizi riskini arttırıyormuş. Biz bundan şüpheleniyoruz ki büyük ihtimal bundan oldu. Zaten yaşı da ilerlemişti. Maalesef onu kaybettik. Işıklar içinde uyusun. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine başsağlığı diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oldu mu lan?